Ee, evet, bugün yine bir kokteyl videosuyla karşınızdayım. Ee, geçen videodan çok fazla talep geldi. Biz de arkadaşımızı kadrolu e, bir e, konuk yapmaya karar verdik. Arkadaşımız ismi Esat Deniz Ünsal'ın. Hani başka zaman o <laughs> her zaman aynı tabii de.
Olsun ya, havamız oldu. Şöyle gelelim. Oh.
Evet, e, Esat Bey, bugünün mottosu neydi?
Çok rahat ya. Bugünün sözünü okuyorum. Cocktails because no great story ever started with someone eating a salad.
Evet.
Aybars Kabak demiş.
Evet, Aybars'a çok teşekkür ederiz.
Burada ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Kokteyl diyor çünkü hiçbir hikaye salatayla başlamadı. Yani diyor ki insan salata yeseydi kokteyller olmazdı.
Ne?
Hayır, diyor ki insanlar sadece...
<laughs> Hayır.
Hayır, ben burada şunu anlıyorum. Sadece salata yiyen insanlardan kokteyl çıkmazdı diyor. Yani kokteyl diyor.
Hayır, ondan bahsetmiyor. Eğer salata <laughs> ye, yani insanlar salata yiyerek hani çok fazla böyle birbirleri tanışmıyor. Çok fazla etkileşimde bulunmuyor diyor. Yani ama kokteyl içerken daha sosyal oluyorsun diyor.
Ha, hiç güzel bir hikaye salatayla başlıyordu şimdi.
Evet.
İyisin ha, yiyorum diyorsun.
Evet, İngilizce falan böyle. Neyse. Evet. Bugünkü kokteylimizin ismi ne Esat arkadaşım?
İçinde vodka var, kahve var, Baileys var, çok severim.
Evet. Bir de amaretto var.
Badem likörü değil mi?
Badem likörü. Aynen.
Aa, çok çok iyiyim ya bak.
Çok güzel bir likördür.
Çalıştım yani dersimi. O zaman adı ne olsun? Hadi sen bulalım. Tam tam şu an isim bulalım.
Adı ne olsun?
Later.
Ee,
Evet. Screaming Amaretto olmasına karar verdik.
Screaming Amaretto. Aynen. Başlayalım o zaman. Şimdi genel olarak ölçülerden başlayalım ve yapmaya başlayalım. Shaker'ımızı alalım. Shaker'ımızın içine
Şu Oz olayını bir anlatsana.
bu oz olayı şöyle. Oz bir ölçü birimidir. Ounce. Ölçü birimidir.
Santimetre gibi.
Yani litre gibi. Daha çok hacimsel ölçüler e, gibi. Şöyle e, üç santilitre ya da otuz mililitre bir oza denk geliyor. Bir ounce'a denk geliyor. Genel olarak böyle böyle şey yapabiliyoruz yani.
Nice. Vay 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 vay.
Bu e, jigger'ımız da bir ounce ve yarım ounce'dan oluşuyor. Burası bir ounce, burası yarım ounce. Öyle güzel bir jigger. İşimizi kolaylaştırıyor.
Hadi başla.
Hadi başlayalım. Evet, şimdi e, ilk başta shaker'ımıza e, buz atıyoruz.
Tamam, devam ediyor muyuz? Ha.
Bayağı birkaç tane buz atalım. Şuradan.
Bunlar ufak buzlar, ondan birkaç tane değil bayağı bir attı. Size aldanmayın, büyük parçalarınız varsa birkaç taneyle eşdeğer olacaktır.
Aynen. Bunlar küçük buzlar. Yani.
Bu bilgiyi verdim ki kafaları karışmasın.
Tamam. Anladım. Evet, ilk başta bir ounce e,
Sen göz kararı koyarsın ya.
bir ounce koyalım.
Bir ounce vodka. Sen oradan güzelce kokla onları.
Çok güzel abi.
Evet.
Koyacak mıyız?
Evet evet koyacağız. Yani boşu boşuna bulundurmuyoruz burada.
Heh, al.
Bir ounce Baileys.
<laughs>
Ki aslında
İki, iki koy ya. Elini korkak alıştırma.
zaten iki koymam gerekiyor. Doğru, hata yaptım çünkü iki kişiyiz burada.
Aa, vodka'yı da iki ile o zaman.
Evet, vodka'yı da iki diyeceğim.
Ama bundan üç yap. Bir buçuk olsun.
İki kişi olduğumuzu unuttum. Seni unutmuşum, özür dilerim.
Beni bu hayatta unutanlar çok oldu ama senden beklemezdim.
Şunu kapağını kapatırsan sevinirim.
Herkes unutsun ama senin beni unutman gerçekten unutulunca ölmüş insanlar.
Özür dilerim. Kurumuş kokteyl.
Kırılmış boğazım.
Tutayım. Hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, elim ıslandı.
Bu ev yapımı amaretto'muz, badem likörümüz.
Kamerayı koklatsa çok zarar aslında. Çok güzel kokuyor. Böyle kendine has bir kokusu var. Bizde de amaretto var ama hazır, biz evde yapamadık.
Evet.
Böyle şey badem kokuyor bayağı.
Baya tabi badem kokuyor yani doğal.
Yani ama böyle şey badem gibi kokuyor. Hani öbüründe alkollü badem kokuyor. Bu bayağı has badem kokuyor böyle.
Onu çünkü has bademden yaptık. Öyle.
İşte ev yapımı olduğunu vurguluyorum.
Bu da ev yapımı. Ben bunu kendim yaptım. Ee, ev yapımı kahve likörü.
Şey anlattım, bizim evde vardı kahve likörü. Bozuldu sonra böyle. An, an, ha, anlattım.
Anlat, anlat. Ama onu kestik, kesmiş miydik?
Olsun.
Sen anlat yine de tekrardan.
İşte kahve likörü bizim evde de vardı. Ama şey oldu.
Evet.
Bozulmuş, haberim yok. Bir içtim. Eh yani böyle tuzlu, ekşili, tatlılı bir şey geldi ağzıma.
Hı, çok güzel.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Kan parça içtim.
Beyefendi yavaş.
Evet. Çok azıcık daha buz istiyorum ben.
Ondan sonra Mali kendi yapmış, çok lezzetli. Çok güzel.
Evet. Shaker'ımızın kapağını kapatıp sen mi çalkalamak istersin?
Heh. Ben yapayım. Çok güzel olmuş.
Bak.
Bu bir koysana neyse.
Tamam, onu kapat. Bunu kapat. Tamam.
Gerçekten çok güzel. Yani çok, şu an çok samimi söylüyorum. Videoyu sal.
Tamam.
Çok lezzetli yani.
Evet biliyorum, ben yaptım. Çalkala. Böyle yatay bir şekilde sekiz on saniye çalkala. Böyle kendi tek elinle yapsan. Heh. Aynen. Havalı shaker gibi. Ama çok öyle değil. on on beş saniye ama öyle narin bir şekilde değil bak. Tamam, ben birazcık daha
Yapacağım abi.
iyice karıştırmak lazım ki.
Elimden bir kayacak abi, kafamı yiyeceğim ona.
Tamam, çok güzel oldu. Yavaşça döküyoruz.
Aklıma geldi. Amaretto koyduk mu?
Evet evet koyduk.
Oğlum o az oldu ha. O bir kişilik oldu. Doldur onu sen. Ha, ucunda varmış.
Bu mantarları nereden buldun? Hazır mı? Şey mi geliyor?
Evet, bardağımız biraz büyük kaldı ama yine de güzel.
Olsun oğlum, çok güzel. Bunun adı neydi? Ha, Screaming Amaretto.
Aynen, Screaming Amaretto. Buna Screaming Amaretto diyor.
Çok güzel görünüyor.
Pipetimizi koyalım.
Bakalım, ben zaten Baileys içerim yani. Aralıksız sabah akşam içerim.
Bir de ben küçük bir garnitür eklemek istiyorum. Evet.
Bence güzel bir tadı var böyle. Boğazı rahatlatıyor.
Aynen. Garnitür olarak da kahve çekirdekleri koyarsak birkaç tane.
Aslında çikolata da konulabilir ya biraz. Değil mi? Böyle.
Evde çikolata kalmamış olabilir o yüzden.
En son yedik değil mi o? Bir parça vardı böyle.
Aynen. Böyle şunu şöyle karıştır.
Toz koysak olur mu? Tadı mı bozulur?
Yok, aynen bozulur. İçimde altına falan karışır ya.
Hmm.
Güzel olmaz.
İyi, koyma o zaman.
Tadalım. Ben çok beğendim ha.
Ben de çok beğendim. Bir tık süt mü eklesek?
Bence de, ben de onu düşünüyorum.
Hadi süt.
Süt ekliyoruz arkadaşlar.
Tamam, kutunun dibini bana bırak. O o elma kutusu şişesindeki lezzet hiçbir şeyde alamadım ben.
Tam iki ölçü kadar koyalım.
İçinde böyle portakal suyu bile vardı onun, karışık.
Evet.
Rakı falan, vodka, başka ne vardı? Tek, tekile bile vardı yani, cin. Güzel bir karışımdı.
Ya reis güzel bir karışım <laughs> yapmıştı gerçekten.
Midemizi sildi sonra. <laughs> Neyse.
Evet. Tam bitti bitti zaten. Evet.
Havalı oldu bence hani barmenler öyle yaparmış. Çok lezzetli.
Evet, sütle daha güzel oldu.
Çünkü biraz vodka şey geliyordu, böyle alkol tadı geliyordu. Şimdi ayarında oldu.
Şimdi o zaman şöyle genel olarak özetlemek gerekirse, e, bir yani hepsinden işte vodka'dan, amaretto'dan
Çok güzel oldu. Bir, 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 bir. Koydunuz.
hepsinden bir oz kadar koyuyoruz.
Oldu. Sütten de koydunuz.
Ya isterseniz ben kendim yani iki, iki oz da yani iki ounce da e, süt ekleyebilirsiniz. Gayet güzel oluyor. E, Esat arkadaşımızın bize şey, bence şeker eklemeyelim.
Şeker ekleyebilir miyiz?
Ben çok şeker, aşırı aşırı şeker.
Kahveyi şekerli içiyorsanız biraz ekleyebilirsiniz ama kahveye şeker ekleyince mesela bir İtalyana bunu söylersen tekme tokat dalacaktır bence, değil mi?
Baileys zaten Be- Evet. Ya ben mesela özellikle zaten hani ba- şeyde tarifte kahve likörü tarifinde şekerli yapmak yazıyor bazen. Ben özellikle şekerli yapmadım. Ben kahveyi çok şekerli içen bir insan değilim.
İçmez.
Kendime göre evet.
İçmez.
Ee, evet Esat, son olarak bir şeyler söyleyecek miyiz?
Öncelikle Mali arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Beni burada sevecenlikle, misafirperverlikle ağırladı.
Evet, e, şöyle ben seni kadrolu yapmayı düşünüyorum. Hani maaş, maaşın kokteyl abi.
Maaş alacak mı? Tamam abi, çok güzel.
<laughs> Evet, Esat'ın maaşı kokteyl. Esat sonraki videolarımız sürekli olarak karşımıza çıkabilir.
Dikkat Esat çıkabilir şeyi koy. O güzel olabilir.
Dikkat Esat çıkabilir. Tamam bak şuraya dikkat Esat çıkabilir yapacağım abi.
Tamam, güzel olur ha, komik olur.
Tamam.
Neyse, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şuradan abone olabilirsiniz.
Buradan.
Ya da şuradan like butonuna basabilirsiniz ya da ikisini birden yaparsanız size öpücük yollarız.
Buradan.